Karşıma o adam çıktı. Birlikte güzel vakitler geçirdik. O kadar iyi davranıyordu ki, o kadar el üstünde tutuyordu beni, değer veriyordu. Babam gibi gördüm. Babama çok benzettim ve bir evlilik yaptım. Aslında evlendiğim gün, evliliğimin bittiği gün de diyebiliriz. Çünkü gerçekten çok değişti. O gün o imzayı attıktan sonra yüz seksen derece değişti davranışları. Ben bunu hiç kabullenemedim. Kızıma hamile kaldım. Çok büyük bir haber değil mi bu, çocuğumuz oluyor. Hamile kaldığımı söylediğimde hiç mutlu olmadı. Ben bu sorumluluğu nasıl alacağım dedi. Ve Hira iki buçuk yaşındayken ben boşandım. Böyle huzursuz bir ortamda, böyle bir evlilikte Hira ne kadar iyi büyüyebilirdi? Çocuk evde e, mutluluk ister. Anne babayı aşkla, sevgiyle bağlı görmek ister. Ayrılsam da ayrılmasam da aynıydı aslında. Sadece bir aradaydık aynı evde. Birbirimize o kadar uzaktık.